Selamun aleyküm arkadaşlar. Diyor artık nasıl gireceğimi bilmiyorum. Neyse başlatalım. Olmadı buraları keserim ya.
Hiçbir şey yok.
Saniyesinde buluyor. Hadi bakalım. Bilgisayardan Wild Rift. WASD. Herkes istediğini kilitliyor mu? Yasuo oynamamız yok mu? Yasuo, Yasuo, Yasuo. Ne lazım takıma? Support alıyor. Orman aldı. Yukarı koridor. Mid yok gibi ya. Mid alsa. Tamam, ben destek oynarım.
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Destek tank. Zamanla güçlenen büyücü tank. Varsayılan. Tamam, destek tank oynayalım ya. Şöyle kostümümüzü de seçelim. Hadi bakalım. Baron koridoru. Nereden diyoruz onu? Blitzcrank aldık. Destek oynuyoruz. Herkes biliyordur herhalde. İnşallah. <clears throat> Müzik sesini bir tık kıssam mı ya? Müzik sesi hafiften gelsin. Duymaya bile gerek yok aslında onu da. Neyse.
Dur bakalım senin yayınına girelim.
Gir bakalım yayına. Kalitesini bir ölç. Videoda acaba 720p mi ya? Videoyu keşke ayarlasaydım. Video ayarlarını yapmadım. Yayın ayarlarını yapmıştım da. Hadi bakayım Blitzcrank'i nasıl oynayacağız. Sen de gel ya. İndir Wild Rift oğlum, eski rolcüsün sen de. Niye oynamak istemiyorsun ki? Benle girersin.
Dur bir dakika. PC'den Wild Rift.
Bilgisayardan zor oynaman aslında ama ben şu an video olsun diye yapıyorum. Yani bakalım,
Haritanın simetrik tarafındasın.
metrik tarafındayız.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Neyse, kazanmak önemli. O WASD ile bizim kar kontrol ediyoruz. Metin Reis.
İmha et, imha et.
Q açalım.
Minyonlar harekete
Oynanır aslında.
Jungle'ımıza yardım.
Oynarım ben.
geçti. Geri çekil.
Oynarım ben İbo. Sen bilgisayardan mı oynuyorsun?
Aga bilgisayardan oynuyorum ya. İçerik çıksın diye.
Kasar mı acaba bende?
Tehlike.
Aga kasabilir. O adam ilk defa oynuyor. Yardım
Tehlike.
Kesinlikle.
edecektik ama.
Geliyorum.
Ne diyorsun ya?
Aa doğru lan.
Geri çekil.
Bro bot lane değil.
Bir bakalım. Dur bakalım kaç izlenme bakalım nasıl olacak sende.
YouTube'u kasarız. O adamlar gelmiş bile. Oğlum ben unuttum. Bizim adam AFK.
Tamamıyla odaklandım.
ISOmail 46. Oğlum koridorlar değiştiği için şimdi şey oldu ya.
Korkuyla şehrin tek yığını.
Kardeşim yavaş sakin.
Canım benim.
Başla.
Adam Allah.
Şehir beni çağırıyor.
Oo birader benim yayın çok kaliteli oldu lan.
Adet.
İlk kan döküldü.
Bunlar da bilmiyor lan. Birisi Rus.
Rakip katledildi. Geliyorum.
Jin geldi. Selamünaleyküm Jin.
Geliyorum. Başla.
Bakmadan izlenmiyor.
Geliyorum.
Bunu çok kötü.
Geliyorum.
İmha et.
Hop ben bunu aldım. Al onu, al onu.
Başla.
Oha. LCS Gaming. 4 kişi geldi. Olduk. Çok iyi, çok iyi.
Geri çekil.
Oyun sesleri çok geliyor ya.
Geliyorum.
Şehir beni çağırıyor.
Oyun seslerini bir tık kısalım. Kim bilir nerede oyun sesleri burada. Düşük yap şunları ya. Gel kardeşim. Hayırdır? Koridordayız yani.
Tamamıyla odaklandım.
Rakip katledildi. Geri çekil.
Geri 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 geri.
Geri çekil. Orta kule saldırı altında.
Kardeşim Vay gelecek işte buraya.
Korkuyla şehrin tek yığını.
Rakip katledildi.
Ne kadar sürerse.
Al onu, al onu, al onu.
Rakip katledildi.
Aldın onu da, helalsin be.
Seriye bağladı.
Yanlışlıkla E'yi yükselttik de, yani F'yi.
Tamamıyla odaklandım.
Oğlum aslında güzel oynanıyor ya.
Yani eski LoL'lerden yani. Sen de şu an eski LoL hayatımıza geri dönmeyi isterdim İbo'cum.
Ne kadar serttir.
Dur dur.
Kesinlikle.
Sen aslında mobilde indirip gelebilirsin ya.
Ben mobilden.
O ne öyle? Dur dur dur.
Geri çekil.
Tamamdır kardeşim, geri çekiliyoruz. Da gerek yoktu.
Başla.
Oh direkten bitiriyorum. 150 mana.
Ne kadar sürerse.
Alttakini alayım. Sen de gelirsin ya.
Ya bilgisayara indirirsem gelirim. Sen bilgisayardan nasıl yapıyorsun?
Aga BlueStacks'ten de bu BlueStacks çok fazla RAM falan istiyor yani bilgisayardan oynayabilmek için.
Hmm.
Şehir beni çağırıyor.
Ben de arada böyle kasıyor gibi hissediyorum yayından dolayı mı?
Rakip katledildi.
Şampiyona şeker geliyor geliyor. Şampiyona şeker
Aman
Sanmanın.
2'de 2.
Vay be, eski eski takip ettiğim bir yayıncı
Durdurulamıyor.
Yeni zayıf bir
yayın açmış.
Ağlama.
alternatif.
Ben ondan daha fazla takipçiye.
Daha fazla mı izleniyordun zamanında?
O çok izleniyordu da onun takipçisi azdı ama
Ya.
Ejder ortaya çıktı.
354 şu an.
Kaç olmuş şu an?
Şu an 354 işte.
Seriye bağladı.
Ha, daha azmış lan o. Oğlum sen bayağı takipçi kasmışsın ya.
350 yani
İzleniyormuş.
oğlum ben deli gibi yayın yapıyordum ya. Yani her yayın minimum 24 kişiydi ya. Her yayın.
Al onu, al onu.
Ne? Şimdi senin yayına gelen mi oldu mu? Dejavu, dur bakalım. Wild of War
Geçiyor.
Nice, nice, nice.
Aman vermiyor.
kategorisinde
Yayında izleyicimiz yok ama video YouTube'a gideceği için video çekip
Türkçe kanal.
Seriye bağladı.
bir şekilde gelişiriz ya. Bir yerlere geliriz yani.
Kule yerle bir oldu.
Öyle düşünüyorum.
Baba baba.
Geliyorum.
Baba baba. Oğlum.
Yok, Türk kategorisinde Wild of War oynayan yok.
Bir rakibi katlettin.
Ah.
Ha, varmış. Varmış varmış. Var, bir 20 kişi var İbo.
Ya bakalım işte belki biri yayını kapatır, bize de gelirler.
En yükseği 34. Burabiye diye bir insan.
Kendini aştı.
İzleyici oyunları full artı full.
Takımın ejderi katletti.
İzleyicimiz olsa biz de yapardık şu an yani.
Başla.
20 yayın açmış.
Oğlum ortaya gitsek iyi olabilir.
Geliyorum.
Geliyoruz birader. Y'yi bas.
Geliyorum. Rakip katledildi. 2'de 2. Başla. Rakip katledildi.
Ve akıcı bir şekilde oynuyor.
Geliyorum.
Bunun yayın video kalitesi 720p'ymiş. Seninki.
Şehir beni
Bir tane
Geliyorum.
çağırıyor.
velet var. 29 izleyici. Selam Lig diye
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lan flash atamadım lan.
yayın
Flash H tuşundaymış.
Başla.
güzel bir yayıncı izleyin.
Kusura bakmayın kardeşim. Aha o ne öyle?
Geri çekil.
Onun dışında
İşlenen golem
Destan yazdı.
bir de şeye gelelim.
Aldı mı?
Alt kule saldırı altında.
O aldı lan, helal olsun.
Minecraft
Aman vermiyor.
Minecraft kategorisinde Türkiye'de yayıncılara bakalım. Karanfil diye bir yayıncı açık şu an.
Minecraft ama.
ne kadar sürerse
Minecraft izlenmiyor oğlum. Minecraft.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mother ne yazıyorsun oğlum, görmüyorum.
Seriye bağladı.
Mobil LoL'ümüzü geliştirelim.
Ben yayın açınca bunlar niye tak diye gidiyor?
imha et, imha et.
Bildirimler falan mı açık oluyor acaba?
Başla.
Kesinlikle.
Şeker şeker geliyor geliyor.
Hop.
Durdurulamıyor.
Burayı da aldırdık. İşimizi geliştirelim.
Sanki oldu ya İbo, yaptım gibi sanki. Şuradan şeyi versem.
Hallettin mi?
Ben
Master'a da yardım edelim. Olsun.
Üst kule saldırı altında.
şuradan bir işlem önceliğini atasak.
Burayı unuttuk. Ağlamaz orayı.
Normal üstünde yüksek, normal üstünde.
Takımın vadinin alametini katletti.
Mahallenin alameti şeysi çıkmıyor mu?
30
Çıkmamış.
yüksek yaptık. Tamam.
Ezip geçiyor.
Normalde
Java'yı da yüksek yapacağız. Tamam. Okey.
2'de 2.
Bakalım.
Kendi geri çekil.
arkadaşlar kuleyi alın, kuleyi alın.
Slow, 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 slow.
Ne oluyor öyle?
Üst kule saldırı altında.
Bu oyun güzelmiş ama ha.
Hangi oyun?
Takımından rakip görünmüyor.
Güzel.
Üst kule saldırı altında.
Aga indir, mobilden de oynarsın yani. Ben zaten
Aga mobilden 1.2 GB falan.
2'de 2. Destan yazdı.
aga no, yeni telefonun yok muydu senin ya?
Ya var da çok uzun biraz.
Kule saldırı altında.
Kim flash attı lan? Biri flash attı.
Destan yazdı.
Bunlara ben girerim oraya.
Ben sevmiyorum bir de mobilden oynamıyorum.
Tur mu ver lan? Ne oldu? Al onu da. Dur dur dur.
All of.
Al off. 3 2 1. Ben
Minecraft'a bakalım. Türkçe izleyenlere.
biraz da ben kill alayım.
Kaan Fix diye bir yayıncımız var.
Ezip geçiyor.
1000 kişi izliyor şu an.
Kim diye?
Kaan. Kaan Felix.
Conflix.
Kalitesi iyi şimdi. 160 var, 360 var, 480 var, 720 var, 1080 var.
Aga bizde de olacak da yani ilerleyen zamanlarda olacak.
Vay anasını.
Ha, hadi gidiyor. Alamet.
Hadi gel benim ol. Başka Türkçe'de Mob Farm yapımı 16 kişi izliyor.
Destan yazdı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Keşke benim de bir 16 izleyicim olsa yani de.
1v1 gerçek
Yok yani.
12 kişi izliyor. Minecraft var 11 kişi izliyor. Ekiple mahalle günlükleri 9 kişi izliyor.
Geri çekil.
Medeniyet mahallemize hoş geldiniz. 8 kişi izliyor. Herkese açık server 7 kişi izliyor.
Destan yazdı.
Super Days Minecraft
Takımından biri katledildi.
Ah be.
2023 Türkiye'sini inşa ediyoruz.
Nasıl basamadım lan?
Buraya kadar.
Kendi serverımızda Minecraft yayını 6 kişi izliyor.
Kardeşim görüşürüz. Beni yakalayamaz.
Son oyuncu Minecraft kaybolsa 6 kişi. Efsane roleplay sunucusu.
Bu oyunu atarım ya. Ama full senin sesin var oğlum videoda lan. Dur bakayım.
Lan ne olacak?
Ne olacak? Canlı yayın kesildi değil mi? Pardon. Canlı yayından alalım.
Auda, Auda, Audacity'den de sesini kaldı.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Allah cezanı verecek ha.
Lan uzaya attım onu. Evet.
Kendini aştı.
Lüksü bıraktık. Lüks gitti aşağıda.
Bu.
Korkuyla titre.
Nasıl ah.
Saldırı altında.
Ah.
Kule yıkıldı.
Ben alırım onu. Manam yok. Ulti atamadım. Ya var. Ultim bastım bastım atmadı. Bak bak.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Çekerim onu. Çekerim onu.
Kulesi yerle bir oldu.
Çekeceğim onu.
Diyarbakır güzel oynar hanımıyla oynar.
Gel gel. Al bunu. Gel al bunu.
Alternatif.
Şimdi bir tek kontrol edeceğim. Sonra bitecek.
Oğlum şuna ulti atsaydı Jhin.
Odaklandım.
Hadi bakalım. İnşallah olmuştur.
Katledildi.
<laughs>
Ezip geçiyorsun.
Güzel kill aldık orada.
Takımından biri katledildi.
Ben almadım bunu ya.
Buraya kadar.
Bakıyorum.
Ne kadar sürerse
Kalite düşük ama
Hop çektim seni, gel oraya.
Seriye bağladı.
hiç kişiselleşme yok gibi bakalım.
Nasus geldi kaç. Gireriz ki oraya. Kardeş nereye gidiyorsun? Ultimi de at. Onu da ben aldım.
Aştın.
Nice. Can nasıl oynuyorum ya?
Bakın şu an bakamıyorum. Son bir denemeler yapacağım. Sonra senin yayına geri döneceğim.
Kardeşim hiçbir yere gidemezsin. Kusura bakma. Tanklıyorum, tanklıyorum, tanklıyorum.
2'de 2.
Tamam.
Bağladı.
Aa çekeceğim onu da. Çekeceğim, çekeceğim.
Geliyorum. Geliyorum.
Emir geldi alternatif.
Aman vermiyor.
Dur şuna.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Al sana. Tuştur attım ben.
Al sana bombe.
Ne oluyor lan orada? Şu attım yanlış. Kardeşim o nasıl bir ulti?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Önemli bir bilgi.
Ben base atayım mı? Oyun bitecek ama.
Takımından biri katledildi.
Al sana bombe.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle geri çekil. Geri çekil. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ben kaçarım buradan. Kaçtım. Ah bu ne lan?
Şimdilik.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çek. Geri çekil.
Ne güzel ne güzel seni sevmek.
Ne oluyor oğlum?
Ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş, gerçek gözlerim
Bitir bitir itemleri bitir. 6-7 oldu. Can bu çok kolay oyun oldu ya.
Dur bakalım benim yayın gelene kadar senin yayınına bakalım.
İzle benim. Oyunu izle oğlum, birazcık öğren.
Kaç kişi izliyor?
Sonra senle Wild Rift e-sporcusu olacağız.
İki kişi izliyor. Oğlum ben biliyorum oyunu da. Bilgisayardan oynayabilirsem oynarım. Telefondan oynamam.
Niye?
Hoşuma gitmiyor. Telefon oyunları.
İmha et. İmha et.
O klavyeyi o fareyi tutacağım elimde, anladın mı?
Yok be, mobile daha iyi oynanıyor ama burada da iyi oynanıyormuş.
Tatlı gülüş, gözlerim gözlerim
Ben burayı ittiremiyorum bence.
2'de 2. Rakip katledildi.
Anam anam anam.
Ah be.
Aziz anam anam.
Rakibin
Bir şey söyleyeceğim sana ya.
Heh.
Bunu yapsana İbo. Eğer bunu yaparsan tamam hani öldüğünde bu maç bittiğinde yap bunu.
Oyundayım şu an oğlum. Ne yapacağım açıkla.
Bunu yaparsan sanki çok işe yarayacakmış gibime geliyor.
Ne?
Hani şu an Wild Rift, Wild Rift yazıyor ya kategoride senin.
Hı hı.
Onu normal League of Legends yapsana.
İyi de.
Bir de başlığı çekici yap.
Oğlum PC'den Wild Rift bayağı çekici. Neyse şu videoyu sonlandırayım da.
Hayır. İzleyicilerle Wild Rift yap. Bak izleyicilerle Wild Rift yap.
Görüşmek üzere arkadaşlar.